Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayran Kurt. Mars'ın Aslan Burcu'ndaki retro hareketi başlıyor olacak. 6 Aralık'tan 7 Ocak tarihine kadar MARS Aslan Burcu'ndaki retro yolculuğuna devam ediyor olacak. Ve 7 Ocak itibariyle ise Yengeç Burcu'nda 24 Şubat'a kadar geri hareketine devam etmiş olacak MARS. Aslında bu retroyu tanımlamak ve anlamak için öncelikle Mars'ı anlamak gerekir haritalarda. MARS bizim savunma gücümüzdür. Aslında harekete geçiren enerjidir haritalarımızda. Hangi burçta ve hangi konumda ise, hangi yerleşimde ise hareket enerjimizi ve savunma, mücadele gücümüzü bizlere yansıtır MARS. Ve retro yaptığında da aslında haritamıza dokunduğu alanlarda aksamalar, problemler veya farkındalık enerjileri yansıtabilir bizlere aslında. Enerjiyi doğru kullanmak çok önemlidir. Gezegenlerimizin retro tarihinde, retro hareketlerinde. Dolayısıyla Mars'ın mücadele enerjimiz olduğu kadar, bunu anladığımız kadar savunma enerjimizi yönettiğini anladığımızda Mars'ın Aslan'daki yolculuğunu anlamak gerekir. Aslan da bizim güçlü yanımızdır. Kendimizi göstermek istediğimiz alandır aslında. Sahnede olmaktır kısaca Aslan Burcu. Ve 5. evin astrolojide, yani astrolojide 5. ev Aslan Burcu'nun evidir. Doğal evidir zodyakta. Dolayısıyla yöneticileri, CEO'ları, patronları, çocukları, sahne önündeki insanları, sanatkarları, otorite figürlerini Aslan Burcu sembolize eder. Aşkı, borsayı, eğlence sektörünü, egoyu, içimizdeki o egoyu, kendimizi göstermek istediğimiz alanı, olmak istediğimiz yere aslında Aslan Burcu sembolize eder diyebilirim. Dolayısıyla Mars'ın retro hareketinde biz bu konularda biraz daha aksamaların gündemimizde olduğu bir süreçte olabiliriz demek istiyorum sizlere. Ve bu retro bizler için çok önemli. 2025'e Mars'ın Aslan Burcu'ndaki retrosu ile merhaba diyeceğiz. Aynı zamanda Plüton ile karşıt bir enerjisi olacak. Bu çok önemli. Venüs Kova'dayken Venüs ile karşıt bir enerjisi olacak Mars'ın yine Aslan'daki retrosunda. Dolayısıyla burada bizim için çok çok önemli. Tüm ilişkilerimizi yeniden yapılandıracak ve aksamada kalan, sürüncemede kalan tüm gündemleri artık yavaş yavaş sonlanma evresine getirebilecek bir enerji yansıtabilir haritalarımızda diyebilirim. Kolektif olarak baktığımızda özellikle Mars ve Plüton'un karşıtlığı savaş enerjileri yansıtabilir haritalarda. Askeri operasyonların yoğunlaşması, tehditlerin, suikastlerin gündemimizde olması, biraz daha böyle şiddet olaylarının gündemimizde olmasını ne yazık ki Mars'ın Aslan Burcu'ndaki retrosu ve Plüton ile karşıtlığı gündemimize getirebilir. Çünkü Aslan Burcu Kova ile karşıt bir burçtur. Yani Aslan ve Kova aksı burada çalışacak ve burada bir bağımsızlık, özgürlük enerjisi, hakimiyeti etkili olacak. Burada Mars Aslan'la retroda olduğu için kontrolsüz güç, gücünü kontrolsüz bir şekilde kullanma ve harekete geçme enerjisi etkili olacak diyebilirim. Yani özellikle Mars'ın Plüton karşıtlığında Aslan Kova karşıtlığı olacak burada dolayısıyla. Yöneticilerle ilgili, liderlerle ilgili gündemler olabilir. Bir takım dile getirmek istemediğim toplu olaylar olabilir. Çocuklarla ilgili gündemler olabilir. Kişisel hayatlarınızda çocuklarınızla ilgili aile içinde alacak, verecek, boşanma davası, velayetle ilgili konular veya herhangi bir güvenlik konusuyla ilgili çocuklarınızla ilgili temalar da gündeminize gelebilir. Burada tabii ki biraz daha hani şiddetin göz önünde olduğu bir etki. Aslan sahnede olmak, görünür olmaktı. Mars savunma gücü, enerjiydi, harekete geçiren bir dürtü yansıtmaktaydı. Retro hareketi de bunun olumsuz enerjisini yansıtacağı için biraz daha tabii ki bir şeylerin gözümüzün önüne getirildiği, hani herkesin gözünün önünde olabilecek enerjiler olur ya, öyle bir enerji yansıtabilir ne yazık ki. Burada Aslan Burcu eğlence hayatını, eğlence sektöründe temsil ettiği için, yansıttığı için Mars'ın yine Aslan'daki retrosu eğlence sektörüyle ilgili de bir takım gündemler karşımıza getirebilir. Aslan kalple ilgilidir. Kalp rahatsızlıklarına bu süreçte özellikle dikkat etmek gerekir. Mars'ın yengeç yolculuğunda mide ve yeme içme ile ilgili konulara ekstra dikkat etmek gerekir. Kolektif olarak düşünüldüğünde Mars yengeçteki retro hareketine başladığında burada tabii ki biraz daha ülkemizin de yükseleninin yengeç olduğunu düşündüğümüzde, yani Mars ülkemizin ikinci evinden Retroya başlayıp para, finansal konular, ekonomiyle ilgili konular, borsa ile ilgili konuları gündemimize getirirken ani çıkışların, ani bitişlerin, borçlanmaların, bir takım askeri gündemlerin konularını ele alırken Yengeç Burcu'na geçtiğinde yavaş yavaş birinci evimizde, ülkemizin birinci evindeki retro hareketine devam ettiğinde dolayısıyla burada halkın da artık çok fazla baskı uyguladığı, liderlere baskı uyguladığı veya söylemde bulunduğu, halk ve yöneticilerle ilgili ya da yöneticilerle halk arasında bir iletişim gündeminin olabileceği, anlaşmazlığın olabileceği bir etki de yansıtabilir burada. Tabii ki bu konuya da ekstra dikkat etmekte kesinlikle fayda var. Kontrollü olmakta fayda var. Hayatımıza neyi kattığımıza, neyin hayatımızda olduğunda, neyi harekete geçirdiğimize dikkat etmekte fayda var. Burada güçlü bir enerji yansıyacak. İlişkilerle ilgili, evlilikle ilgili bitme noktasına gelen ilişkilerin özellikle Mars-Venüs karşıtlığında bitebildiği bir gündem etkili olabilir. Yine burada Venüs tabii ki parayla ilgili finansal konuları da gündemimizde getirdiği için, ele aldığımız için burada ekonomik konusunda, özellikle ekonomi konusunda biraz daha zorlandığımız bir süreç etkili olabilir. Yeni yılı kesinlikle, ya özellikle Aralık ayında mümkün olduğunca kalabalıkta bulunmamaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Yeni yılı bu yıl, gerçekten bu yıl herkesin evinde kutlaması veya hiç kutlama yapmaması bile çok çok kıymetli. Yani biraz daha böyle kendi içimizde, kendimize dönük bir şekilde enerjimizi, hareket enerjimizi kullanmamız gerekir. Tabii ki Mars'ın güçlü bir yönü var. Retro'da oluşu bizlere bu zorluğu yaşatıyor. Çünkü gücü kötüye kullanma, var olan mevcut enerjiyi daha çok böyle manipüle ederek, tartışarak ve bunu saklamadan yaparak, saldırgan bir dürtü enerjisiyle bu enerjiyi yansıtmak diyebilirim aslında Mars'ın bu retrosunda. Bağımsızlık, ilişkilerde özellikle kısıtlayıcı konulardan özgürleşmek isteyebilir partnerleriniz. Yani burada özgürlük ihtiyacı özellikle Venüs ve Mars'ın karşıtlık yaptığı tarihlerde daha yoğun hissedilebilir. Daha yoğun bu enerjinin gücünü hissedebilirsiniz. Özellikle ilişkilerinizde. Burada tabii ki duygusal bir temadan ziyade mantığın çalıştığı ve Kendi bağımsızlığını ilan etmek için, kendi özgür iradesini, hür iradesini kullanmak için ilişkinizde partnerinizle karşı karşıya geldiğiniz bir süreç etkili olabilir. Yani ikili ilişkilerde özellikle bu konuya olumsuz enerjisi olmakla birlikte bu konu dikkat etmekte fayda var. Olumlu olarak nasıl yansıyabilir? Bir ilişkide hakkınızı savunmuyor olabilirsiniz ve bu enerjiyle birlikte aslında hakkınızı savunabilen bir güç içinde bulabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle ay sonuna doğru, Aralık ayının sonuna doğru Mars ve Plüton'un karşıtlığı netleşmiş olacak. Yani burada hem Mars'ın Aslan'da oluşu hem yeni bir yıla adım atıyor oluşumuz çok güçlü, çok çok güçlü bir enerji yansıtacak. Burada Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ay gündemi var. Tam 31 Aralık'ta. Dolayısıyla bu da çok önemli, bu da çok güçlü bir enerji. Bu da bir yıkımın, bir dönüşümün, çok güçlü bir enerjinin yansıdığı bir etki diyebilirim. Şiddet ve eylem gündemleri yoğun olabilir. Ekstra hani özellikle üzerine bastırarak söylemek istiyorum. Aralık ayını çok çok dikkatli, günlerimizi çok dikkatli geçirmemiz gerekir. Kolektif açıdan bakıldığında zor bir ay, güçlü enerjilerin, yoğun enerjilerin, yıkım enerjisinin olduğu bir ay, manipülasyon enerjisinin had safhada olduğu bir ay Aralık ayı. Özellikle 31 Aralık'a yoğun bir şekilde dikkat etmek gerekir. Yani burada ciddi bir yara gündemi, güç savaşları etkili olabilir. Yeni ay ve dolunayla ilgili Aralık ayındaki daha detaylı bir video tabii ki yayınlayacağım sizler için. Fakat burada bağımsızlık savaşlarının net olduğu, özgürlük uğruna mücadelenin etkili olduğu ve insanların artık haklarını diledikleri gibi, içlerinden geldiği gibi yansıttığı bir ay olduğunu söyleyebilirim. Ve Mars'ın retro hareketi boyunca neler hayatımızda etkili olabilir? Kazalar etkili olabilir arkadaşlar. Yani burada daha hız, daha sürat tutkunu bir enerji etkiliyken buradan uzak kalmak gerekir. Bunlar çünkü kazaya, istenmeyen olaylara etki edebilir. Kanla ilgili, Kan verdiğimiz yerlerle ilgili, yani öyle söyleyeyim. Kan bağışı konusunda biraz daha böyle yetersizliğin olduğu, kan bağışına ihtiyacımız olan bir süreç olabilir. Biraz daha böyle zorlukların olduğu, harekete geçerken, aksiyon alırken fevri davranılan bir süreç olabilir. Toplumsal konuların daha fazla gündemimizde olduğu bir süreç olabilir. Biraz daha böyle girişimler konusunda engelleyen bir enerji olabilir. Çünkü burada düşünmeden hareket etme enerjisi var. Burada bir araç alım satım gündeminiz olacak ise özellikle Mars ve özür dilerim, Mars'ın retrosu boyunca almamanız gerekir. 10 Nisan ayına kadar devam edecek bu retro. Nisan ayında bitmiş olacak. 19 Nisan olması gerekiyor. 19 Nisan'a kadar, yani bu enerji etkiliyken şöyle 24 Şubat'ta Mars'ın retrosu tamamen bitmiş olacak. MARS Yengeç'teki yolculuğuna ileri hareketiyle başlıyor olacak 24 Şubat'tan sonra ve MARS tekrardan 19 Nisan civarı Aslan Burcu'na geçmiş olacak. Yani biz bu süreci yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Tekrar Mars'ın Aslan'a geçişi Nisan ayını bulacağı için, MARS Yengeç Burcu'nda güçlü bir enerji yansıtmadığı için bizim Nisan ayına kadar dikkatli olmamız gerekir. Herhangi bir ev taşıması, araç alım satımı, uzun vadeli bir sözleşme konusuna girmemek gerekir Mars'ın retrosu boyunca. Evlilikler için biraz daha böyle sürtüşmeli bir enerjinin olduğu bir süreç olacağı için anlaşamama durumu söz konusu olabilir. Mahkeme, dava dosyası gibi bir gündeminiz var ise burada bir sürtüşmeli ya da anlaşmama enerjisi yine aktif olacağı için buraya da ekstra dikkat etmek gerekir. Yani anlaşma yaptığınız konularda beklenmedik konularla karşılaşabilirsiniz. Bu süreci en azından Mart ayına kadar elinizdeki gündemleri devam ettirmenizi, daha sakin, ılımlı bir şekilde iletişim kurmanızı, harekete geçerken daha böyle dikkatli olmanızı, fevril davranmamanızı tavsiye ederim. Araba kullanırken, özellikle motor kullanırken, herhangi bir ulaşım aracında iken eğer ki sürücü siz iseniz hızdan kesinlikle ve kesinlikle uzak durmalısınız, süratten uzak durmalısınız. Burada zararlı enerjilerin, manipüle enerjilerinin yoğun olduğu bir süreç olacağı için Çok çok dikkatli, toplumsal konularda özellikle çok dikkatli olmamız gereken bir süreçteyiz diyebilirim. Mars'ın retrosu hepimiz için zorlu etkilerle devam ediyor olabilir, devam ediyor olacak daha doğrusu. Mars hepimizin hayatında yoğun gündemler, etkili gündemler, hayatımıza dokunduğu alanlarda, doğum haritamıza dokunduğu alanlarda güçlü enerjiler, yıkım enerjileri yansıtıyor olacak. Dolayısıyla bu konuya ekstra ekstra dikkat etmekte fayda var. Kişisel haritalarınızda Aslan Burcu'nun ve Yengeç Burcu'nun yönettiği evlere, Kova ve Oğlak Burcu'nun yönettiği evlere bu süreçte ekstra dikkat edebilirsiniz. Eminim sizlere rehberlik edecek çözümleri, sorunları farkındalıklı bir şekilde görebilirsiniz. Danışmanlık almak isterseniz bu konuda doğum haritanızla ilgili Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Danışmanlık almak için randevu oluşturabilirsiniz. Mars'ın retro hareketi hepimize birazcık zorlu gündemler getirebilir. Hayatımızda birçok konuda değişim enerjisi yansıtabilir. Dikkatli olmakta ve bu enerjiyi doğru kullanmakta her zaman fayda var. Her zaman bu enerjiyi, aslında mevcut enerjimizi, hareket enerjimizi, savunma enerjimizi doğru kullanmak çok önemli. Burada Mars retro yapacağı için de biz bunu doğru şekilde kullanamayabiliriz. Dolayısıyla düşünerek hareket etmek çok kıymetli. Merkür Retrosu'nu unutmayalım. Merkür'ün de retrosuyla ilgili sizler için kısa bir video yine hazırlayacağım. Takip edebilirsiniz. Videolarla alakalı ya da merak ettiğiniz konularla ilgili yorumlarda bana iletebilirsiniz. Hangi konuda bilgi almak istediğinizi ya da hangi konuyu daha çok anlatmamı istediğiniz konular var ise bu konularda da bana öneride bulunabilirsiniz. Umarım faydalı, umarım size rehber olan bir yayın olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Mars'ın retro hareketini mümkün olduğunca dikkatli kullanmaya ve iyi yönetmeye çalışalım. Görüşmek üzere.